Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Eminönü'ndeyiz. Doya Doya Geziyorum'un ikinci bölümüne Eminönü'ne geldik arkadaşlar. İlk bölümü, yani Ortaköy gezisini gerçekten çok beğenmişsiniz. Hepinizin yorumlarını okudum. Yorumlarınıza bayıldım. Çok teşekkür ederim güzel yorumlarınız için. Birkaç tane böyle Eminönü'ne gider misin diye yorumlar gördüm. O yüzden ikinci bölüm için Eminönü'nü seçtim. Bugün Eminönü'nde önce balık ekmek yiyeceğiz. Tabii ki Eminönü'nün balık ekmeği meşhur çünkü. Sonrasında size Tahtakale'yi göstereceğim. Eminönü'nün en turistik yerlerindendir. Yavaş yavaş gezelim, görelim, yiyelim, karnımızı doyuralım istiyorum. O zaman hazırsak başlayalım, hadi gidelim. Şimdi şu anda tam olarak Karaköy'deyiz arkadaşlar. Karaköy'den Eminönü'ne geçeceğiz ve Eminönü'ne geçmek için öncesinde Galata Köprüsü'nün üzerinden geçeceğiz. Galata Köprüsü'nün üzerinden geçtikten sonra Eminönü'ne gideceğiz. Şu an bu gördüğünüz yer tamamen Karaköy. Hatta şu tarafı da göstermek istiyorum size. Şu gördüğünüzde Galata Kulesi arkadaşlar. Bir gün orada da video çekeceğiz ama ona daha var. Şu anda Eminönü'ndeyiz. Oraya sonra, daha sonra. Biliyorum orayı da çok merak ediyorsunuz ama onlar da gelecek. Hadi gidelim, yavaş yavaş yürüyelim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi tam olarak denizin üzerindeyiz. Burası Haliç. Bu köprü tam olarak Haliç'in üzerinden geçmektedir ve iki tarafı birbirine bağlamaktadır. Bu köprünün üzerinde çok fazla balık tutan insanlar oluyor. Genel olarak burada bir balık tutma popülaritesi var. Balıkçıları zaten görüyorsunuz. İki tarafında da balık tutan insanlar var. Ve bu köprünün üzerinden de aynı zamanda bir tramvay geçmektedir. Bu tramvayla da yine gitmek istediğiniz turistik yerlere seyahat de yapabiliyorsunuz. Yani bir turist olarak geldiğinizde eminim bu toplu taşımaları çok fazla kullanacaksınızdır. Köprünün alt kısmında da genellikle balıkçılar oluyor. O balıkçılarda yemeğinizi yiyip güzel vakitler geçirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama biz balığımızı burada yemeyeceğiz. Biz balığımızı tam olarak Eminönü meydanda yiyeceğiz. Şimdi yavaştan böyle köprüyü bir geçelim. Eminönü meydana gidelim. Orada bir balığımızı yiyelim. Turşu suyumuzu içelim. Sonra devam edelim istiyorum. Evet, şu anda turistlerin yolculuk etmesi için turist otobüsü arkadaşlar. Ve burası güzel İstanbul'umuz. Yani İstanbul'da gezeceğiniz her noktada denizi görebilirsiniz. İstanbul'un üç tarafı da arkadaşlar denizlerle çevrili. Evet, köprünün bu kısmından aşağıya doğru inebiliyorsunuz arkadaşlar, köprünün altına doğru. Aynı zamanda çok güzel de bir manzarası var. Size buranın manzarasını da göstermek istiyorum. Deniz tam olarak ayaklarınızın altında şu anda.
Bu arada Haliç üzerine yapılan bilinen ilk köprü 1845 yılında yapılmıştır arkadaşlar. 1845 yılından beri Haliç üzerine inşa edilmiş iki yakayı birleştiren bir köprüdür.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Geldim. Tabii ki de kameramanım, canım anneme de aldım. Kendime de aldım. Ve yanında içmek için ben ne tercih ediyorsanız onu içebilirsiniz. Ama ben aynı zamanda turşu suyu da aldım arkadaşlar. Tabii ki de Eminönü'nün turşu suyu meşhurdur. Şuradan hemen ağzıma atmak istiyorum. Çok seviyorum. Ekmeğimiz böyle. Ve şurada da midyemiz var. Bu arada balık ekmek şu anda tam 40 TL. Turşu 10 TL. Şöyle bir kutu midye içinde 15 tane var. Bu da 40 TL. Canım çok çektiği için <laughs> aldım. Yoksa birazcık pahalı ama canım çok çekti, hayır diyemedim. Tabii ki de bol limon sıkacağım. Çünkü limonlu seviyorum. İçinde salata olduğu için. Şöyle. Gerçekten mükemmel. Turşu suyumu da içeceğim. Bir de midyemi. Bir şey söyleyeyim mi? Şu an aşırı pis boğaz görünüyor olabilirim ama gerçekten çok acıkmıştım. Açamıyorum bunu ya. Heh. Şöyle midye dolmamız. Buradan şu anda klinikte çalışmakta olan canım abime sesleniyorum. Bugün bana bu videoyu çekmem için izin verdi. Ve eminim videoyu izleyince onun da canı çekecek. Abi seni çok öpüyorum. Sana kolay gelsin diyorum. Ben sana getiremem çünkü hepsini yiyeceğim. Görüşürüz. <laughs> Evet, yavaş yavaş ekmeğimin sonuna geldim. Birazdan bunu yedikten sonrasında Tahtakale'ye gideceğiz. Tahtakale'de ne var? Aklınıza gelebilecek her şeyi Tahtakale'den bulabilirsiniz arkadaşlar. Zaten İstanbul'un ticareti aslında Eminönü Tahtakale'de dönmektedir. Çünkü hani internetten satılan ürünler, mağazalarda satılan ürünler bile aslında Tahtakale'de bulunmaktadır. Çoğu ürün de Çin'den Tahtakale'ye gelmektedir. Birazdan orayı da gezeceğiz. Yine evlenecek insanlar çeyizlik için de Tahtakale'ye gidip alışverişlerini yaparlar. Ama biz bugün kapalı çarşıya gitmeyeceğiz. O başka bir bölümün videosu olacak. Biz bugün Tahtakale'ye gideceğiz. Eminönü Camii'yi size göstereceğim. Sonra da turumuzu sonlandıracağız. Ama ben yemeğimi bitirdikten sonra.
Bayılıyorum ya. Seviyorum böyle sokak lezzetlerini yemeyi. Şimdi yemeğimizi yedik, kalktık arkadaşlar. Eminönü'nden birazdan geçeceğim bu alt geçitle Tahtakale'ye doğru yol alacağız. Şimdi alt geçitten geçeceğim ve Tahtakale'ye gidiyoruz. Giderken size buradaki ürünleri de göstermek istiyorum. Neler satılıyor, neler satılmıyor bir görün istiyorum. Hadi bakalım. Evet, burada <laughs> markaların çantalarını bulabiliyorsunuz. Tabii ki de hani ucuz fiyatlıları. Güneş gözlükleri, şapkalar. Açıkçası ne ararsanız var. Parfümler. <laughs> Ya çok tatlıymış bu oyuncak. <laughs> Bundan istiyorum. Evet, şu anda arkadaşlar arkamızda yeni cami bulunuyor. Ama şu anda restore edildiği için tabii ki içerisini gezemiyoruz, içerisini göremiyoruz. Bu caminin 1597 yılında inşaatı başlamış ve 1665 yılında da inşaatı bitip tamamlanmıştır arkadaşlar. O zamandan beri bu cami ayakta durmaktadır. Eminönü'nün güzel simgelerinden biridir. Evet, burası da Mısır Çarşısı'nın girişi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an tarihi Mısır Çarşısı'ndayız. Yine turistler tarafından çok fazla ziyaret edilen bir yerdeyiz. Biliyorsunuz ki Türkiye'nin lokumu meşhur ve burada da bir sürü lokumcu görüp buradan lokum alabilirsiniz. Aynı zamanda bin bir çeşit baharatlar da bu çarşıda bulunmaktadır. Bu arada bu Mısır Çarşısı arkadaşlar 1660 yılında yapılmıştır. Kapılarında bile hala tarih kokuları var. İşte benim yerimi buldum. Doğal taşların olduğu yerler. Oo. Ben taşlara aşırı ilgiliyim arkadaşlar. Ametist. Bende ametist var. Burada sitrin taşı var. Bilmeyenler için de söyleyeyim. Sitrin bolluk bereket taşıdır arkadaşlar. Sitrin taşını her zaman üzerinizde tutarsanız size para gelir diyorlar. Hiç denemedim ama bugün alacağım. Kendime bir sitrin taşı alacağım. Ya parayı bulmak için neler neler yapıyorum görüyorsunuz. Diğer bölümde de kırmızı bileklik almıştım. <laughs> Parayı bulmak için.
<laughs> Bakalım şimdi sitrin taşıyla deneyeceğiz. Ben o parayı bulacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. O para beni bulacak. Teşekkürler. Çeyiz bakar mısınız diyor bana. Ben o yaşta mı görünüyorum Allah aşkına? Ben 26 yaşındayım, doğru. Pardon, pardon. Annem diyor ki geç bile kaldın, adam bile anladı diyor. Tamam anne, ben de bir gün evleneceğim. Bir gün ama, tamam mı? Merak etme. Evet, şu anda da gördüğünüz gibi burada bir sürü çeşit var. Yani aradığınız her şeyi bulabilirsiniz şu an. Gelin malzemeleri, evet, evet. Buranın en büyük zorluğu çok kalabalık arkadaşlar. Yani günün hangi saati gelirseniz gelin, yine kalabalık, yine kalabalık. Bütün İstanbul ve turistler, evlenecek insanlar, yani kısaca herkes buraya akın ediyor. Çok kalabalık. Bir de <laughs> annem hep gelinlikçi diyor, hani evlen demek istiyor, olsun. Biz alıştık artık annelerin bu baskısına. Eminim sizin de anneleriniz böyledir ya da sadece benimki mi böyle, yorumlara yazın muhakkak. Şimdi böyle birazcık daha gezeceğiz, güzel yerlerini görelim, neler varmış neler yokmuş. Belki bir alışveriş yaparım ufaktan kendime. Burası gerçekten çok güzel bir yer. Yani burayı gezmeye ama yani bir gününüz yetmez. Aa, herkes bana gelinlik bakar mısın diyor. Zorla evlendirecekler beni. Ben evleniyorum arkadaşlar, karar verdim. <laughs> Yani gerçekten hani burada gezmeye gününüz yetmez. Çünkü çok büyük bir yer. Her yer mağaza dolu. Ben anca bir günde bir sokağını falan <laughs> gezebilirim bütün mağazalara bakmak istesem. Ama çok güzel. Yani aradığınız her şeyi bulabileceğiniz için çok güzel bir yer. Ve yine buraya gelip memleketinize dönmeden önce ailenize, sevdiklerinize hediyelik eşyalar alabilirsiniz. Dediğim gibi bir şeye ihtiyacınız varsa direkt olarak gelmeniz gereken yer Tahtakale. Her şeyi hem uygun fiyatlı olarak bulabiliyorsunuz hem de birden fazla çeşit bulabiliyorsunuz. Bak adam diyor orası burası diye. <laughs> Ve tabii ki de siz böyle şeyleri öğrenebilmek için ne yapıyorsunuz? Benim videolarımı izliyorsunuz, benim kanalıma abone oluyorsunuz ve videoma bol bol like atıp beğeni atıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen. Çocukken en çok yediğim şey arkadaşlar süt mısır. İstanbul'da da inanılmaz bir sıcak var. Yani tabii ki gezmek için muhakkak <laughs> parçalı bulutlu bir havayı tercih edin. Çünkü buranın üstü açık olduğu için güneş direkt kafanıza kafanıza vuruyor arkadaşlar. Çok bunaldım <laughs> yani sıcaktan. Görün görün sizler için neler neler yapıyorum. Bu kıza yok mu bir abone olmanız ya? Ha? Bekletmeyin. Hemen abone butonuna basın. Annemi bulamıyorum. Kameramanıma ulaşamıyorum şu an. <laughs> Buldum. Buradayım. O da beni kaybetmiş. Bakınıyor etrafa.
Tazeler, şahaneler buyurun.
Evet, şimdi Eminönü'nün çarşısını da gezdik. Sizlere de çarşıyı gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir ama aşırı kalabalıktı. Aşırı kalabalık olduğu için hani böyle durup bir yerde video çekmeye fırsatım olmadı maalesef. Çünkü hep insanlar üzerime üzerime yürüyordu. Bu arada burada Türk'ten çok gerçekten turist var. Size de gösteremedim ama iki tane de halı aldım kendime. Tanesi 60 TL'den. Şimdi videomuzu bitirmeden önce daha demin ilk videonun başlangıcında size bir lokmacı göstermiştim. Şimdi o lokmacıya gideceğiz. Oradan lokmamızı yiyeceğiz. Sonra da videomuzun sonuna geleceğiz. Hadi gidelim lokmamızı yiyelim. Acıktık çünkü o kadar gezdik, enerji yaktık. Birazcık enerji alalım. Hadi gidelim. Evet, şimdi lokma alacağız. Bir tane de paket yaptırıp abime götürmek istiyorum. Onu da birazcık mutlu edelim. Ve abim lokmayı gerçekten çok sever, lokma tatlısını. Hiç unutmam, küçükken paket paket alırdı annem ve biz bir tane bile yiyemeden abim hepsini bitirirdi. Şimdi ona hediye de alalım. Hadi gidelim. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Evet, şimdi lokmalarımızı aldık. Şurada oturup yiyelim diyorum. Gidelim hadi. Şimdi tabii ki bunlar sokak lezzetleri olduğu için etrafında oturabileceğimiz herhangi bir yer yok. Ama neyse ki Eminönü'nde şöyle bir platform var. Burayı gerçekten ne amaçla yaptıklarını bilmiyorum ama belki de bunun amacı <laughs> insanlar burada oturup yemeklerini yesin diye olabilir. Şahsen benim çok işime yaradı. Şimdi hemen lokmamın tadına bakmak istiyorum. Şöyle size lokmayı da göstereyim. Osmanlı döneminde de böyle her özel günde lokmalar dökülüyormuş arkadaşlar. O yüzden lokmanın Türkler için anlamı büyüktür. İnşallah canınız çekmiyordur ya. Ben burada öküz gibi yiyorum ama. Ama bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çıtır çıtır ve aşırı lezzetli. Hani böyle çok ağırmış gibi duruyor ama ağır da olmadığı için kendini yediriyor. İnşallah beni izleyen hamile falan yoktur ya. Vallahi çok üzülürüm. Biraz da kameramanıma vermek istiyorum arkadaşlar. Canın kadar. <laughs> Bitirdim bile. Bu arada bir paketin içerisinde yaklaşık 5 tane var. Ve 5 tanesi 15 TL. Bence gayet uygun. Yani tanesi 3 lira. Değer mi? Bu lezzet için değer. Bu arada eğer ki yolculuğunuzun devamında adalara gitmek istiyorsanız, ki adalar gerçekten bizim şehrimizin en güzel yerlerinden, kesinlikle görmeniz gerekiyor. Oranın da videosu gelecek. Ama yine Eminönü'ndeyken turunuza, gezintinize devam etmek için buradan adalara giden vapurlara binebilirsiniz ve buradan direkt adalara vapurla geçiş yapabilirsiniz. Aynı zamanda karşıya, yani bizim daha demin köprüden geçtik ya biz Galata Köprüsü'nden. Eğer köprüden geçmek istemiyorsanız karşıya geçmek için de yine vapur kullanabilirsiniz. Buradan da yine Kınalıada'ya, Heybeliada'ya, Büyükada'ya, Bozcaada'ya seyahat edebilirsiniz. Gerçekten böyle adaların her yerini sizlere göstermek için sabırsızlanıyorum. Çok güzel. Yani bizim memleketimizin incilerinden diyebilirim.
Evet, şimdi dönüş yolundayız. Bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben yine çok güzel yedim, doydum, gezdim. Benim için müthiş bir video oldu. İnşallah sizin için de güzel bir video olmuştur. Yorumlarınızı bekliyorum. Yine görmek istediğiniz, gezmek istediğiniz yerleri yorumlara yazabilirsiniz. Ve videoyu bitirmeden önce size Galata Kulesi'ni de tekrardan göstermek istiyorum. Şu anda tam Galata Kulesi'nin önündeyiz. Ve yine <laughs> videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma yorum atmayı ve videomu likelamayı lütfen ama lütfen unutmayalım. Hepinize çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.